Merhaba arkadaşlar.
Durmuyor.
Yine bir Red Bull'da kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Gidiyordu. Çok zor.
Aslında çok teknik oyunlar bunlar.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Sıkıştı oraya.
Hayır.
Fatih Selim de oynamak istiyormuş abisi. Bir oyun oynasın, bir oyun sen oyna, tamam mı?
Tamam sen de oyna. Ama öyle hiç bölüm geçemeyiz ki. Hadi oyna o zaman sen oyna.
Hadi oyna bakalım, hadi bu oyunu sen yap. Ben de yardım edeyim, hadi hoppala.
Bak. Ben basmadan ileri gidiyor.
Bak.
Gidiyor.
Hoppala, hoppala.
Yine yine öyle oldu. Ama
Bekle.
Aa, kontroller mi bozuk?
bütün üç tane can yediniz şimdi. Olmaz ki böyle.
Evet, şimdi bakalım abi nasıl oynayacak, biz de görelim.
Bak yine. Bak bak hala gidiyor.
Evet. Oo, abim bir seferde oturdu yuvasına, geçti hemen. Evet. Evet, evet, evet.
Evet, Bak yine.
Geçiyoruz.
Bak bak hala gidiyor.
Aha.
Evet. Evet, evet, evet.
Allah.
Evet. Evet, geçiyoruz.
Allah.
Yıldızı aldık.
Geçtik.
Ada.
Hadi, hadi, hadi.
Aha.
Ona bir tane uçtuk mu gitti.
On. Allah.
Evet, geçtik bu oyunda.
Allah.
Yıldız aldık.
Evet geçtik.
Ada.
Hadi, hadi, hadi. Fatih Selim, sen bunu kendi başına da oynayabiliyor musun?
On.
Bir tane uçtuk mu gitti.
Neden?
Gerçekten. Evet, geçtik bu oyunda. Fatih Selim de tek başına oynayabiliyormuş arkadaşlar, bunu biliyor musunuz?
İzin tek başıma oynar.
Evet. Ah, düştük suya yine.
Aa. Bak yine karakter
Ya karakteri kontrol edemiyoruz biz nedense. Evet. Şimdi yavaşla.
gidiyordu. Çok zor. Hah.
Evet, düzelttik.
Ne oluyor?
Çünkü çünkü sunuza.
Biz bu Red Ball'a da yüzmeyi öğretmemiz lazım. Buna kolluk taksak olur mu Emirhan Buğra?
Olur tabii.
<laughs> Gene gittik. Biz yüzmeyi çok seviyoruz arkadaşlar. Yine yüzüyoruz herhalde. Aa, yüzmedik. Evet, yıldızı almayı başardık.
Tamam, şimdi ne yapmamız gerekiyor? Hah, işte böyle.
Evet.
Yani, tamam. Hadi basalım.
Wow, çok güzel bir hareket bu.
Evet.
Gördünüz mü arkadaşlar? Yarım ay yaptık ve oradan yıldızı kaptık, aşağıya indik. Şimdi arabamızı yürütüyoruz.
<laughs> Bu ne abala?
Evet ya, bu nasıl bir araba ya?
<laughs>
Oradan hemen atlayıp üstüne çıkman lazım Emirhan.
Evet, yoksa olmuyor araba böyle.
Evet. Evet.
Şimdi sürükleyeceğiz.
Şimdi kayayı sürükleyeceğiz. Altta siyah bir karakter var. Evet. Güm. Patladılar. Evet.
Bu ne?
Bu çok zor. Bu çok zor.
Evet. Ama abin yapıyor.
Bak yaptık.
Şimdi bu saldıracak bize. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Gelsene. Gel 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 gel.
Evet.
Ve altın yaptık yine.
Çukur kaz.
Bunun
Bekliyoruz.
Çukur kaz. Bu oyun.
Çukur kazınıyor mu bunda? Çukur kazılmıyor babacığım.
Hayır, çukur kaz bu.
Ah kaçırdık ya.
Hayır, bu böl bu bölüm bassa çukur var.
Dur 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 dur.
Arabamız gidiyor aşağıya doğru.
O götür.
Bak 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 bak. Gördün mü baba?
Arabayı yuvarladı aşağıya. Hadi zıpla üzerine.
Hadi.
Gitme, geri gel. Yürü bakayım. Siyah bilerek atıyor onu aşağıya.
Ay. <laughs>
Hemen geleceğim şimdi. Hop.
Biz de seni takip ediyoruz.
Ana abi neden?
Bekle şimdi yapacağım bak.
Evet. İkimiz beraber geçeceğiz. Üstüne bindik. Şimdi karşıya geçecek bu.
Aynen böyle.
Evet, başardık. Aslında çok teknik oyunlar bunlar.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Sıkıştı oraya.
Hayır. Aa canımız gitti ya.
Kuş oldu kuşluk Fatih Selim. Evet. Aha yeni ba- karakter başladı bak Fatih Selim bak ipin üzerinde, ipin üzerinde gidiyor.
Yeni karakter mi?
Evet, yuvarlayacağız bunu.
Ben, benim soyu adamı var. Soyu top.
Evet.
Benim soyu top var.
Aha yine bir su ya.
Evet.
Suları hiç sevmiyorum var ya.
Evet. Atladık.
Evet.
Yüzme öğrenmesi lazım bunu Fatih Selim. Ne diyorsun?
Kola.
Kolluk mu takalım?
Yok yok, simit alalım buna biz, simit.
Ay kola.
Simit simit.
Kola kola.
Gözlükleri de olsun bence.
Kola.
Olamaz. Bak hemen mutsuz oldu.
Canımız gitmedi değil mi?
Böyle yapacağız.
Hopla.
Hayır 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 hayır. İşte şimdi gitti.
Çok, çok zor. Bu çok zor.
Atla.
Oh.
Yakaladık mı?
Ha, hoppala önce
Atla.
Evet.
hoppala.
İyi yaptık. Ama canlarımız gitti Fatih Selim yine. Ne yapacağız biz?
Hı hı. Aha, koş.
Aha. Aha.
Koş.
Koşan. Koş geldi koş.
Hadi it it it.
<laughs>
Canavar geldi, canavar.
Yine sıkıştıralım.
Güm. Hemen nasıl tatlı gidiyor. Şuna bakar mısın Fatih Selim ya?
Yine su. Suları hiç sevmiyorum.
Güm.
Sular her zaman çok zordur bunun.
Güm.
Ben de
Güm.
Aha boss'a geldik.
Wow.
Oh.
Evet. Hadi bakalım şimdi savaşacağız.
Aa ama o. Ha. Tamam, bu boss'u hatırladım şimdi bak. Bu kırmızıyken bundan kaçmamız gerekiyor. Böyle olunca gidiyor canım.
Ha.
Oh. Fatih kaybedeceğiz. Bir canımız kaldı sadece. Hayır. Ah be.
Kaybettik.
Çok zor boss. Ben boss çok kolay yen.
Boss'u geçmemiz lazım değil mi Fatih Selim?
Hı?
Neyse. Boss'u bir sonraki bölümde yapalım, öyle diyelim.
Tamam arkadaşlar.
Aa.
Bizim şu anda canlarımız kalmadı. Boss'u bir sonraki oyunda tekrar devam etmeye ne dersiniz? Şimdilik videomuza son veriyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.